Efsane rolleri reddeden 5 oyuncumuz. Bir rivayete göre Polat Alemdar karakteri Necati Şaşmaz'dan önce Cenk Torun'a teklif ediliyor. Ancak Cenk Torun ise bu rolü reddediyor. Behlül karakteri ise Kıvanç Tatlısu'dan önce aslında Ozan Güven'e teklif ediliyor. Ancak Ozan Güven zengin bir ailenin çocuğunu oynamak istemediği için bu rolü reddediyor. Söz dizisinden Feyzullah karakterine gelelim yani Aytaç Şaşmaz'a. Aytaç Şaşmaz'dan önce ise bu rol aslında kendisinden bir yaş küçük İsmail Ege Şaşmaz'a gidiyor. Şaşmaz gidiyor. Ancak İsmail Ege Şaşmaz bu rolü kabul etmiyor ve abisi Aytaç Şaşmaz'a başımıza bu rolü aslında devrediyor gibi bir şey oluyor. Hürrem Sultan karakterinde ise aslında ilk teklif Meryem Üzerli'ye değil Fahri Evcen'e gidiyor. Ancak Fahri Evcen ise bu rolü reddetme gereği duyuyor ve sonrasında rol Meryem Üzerli'ye veriliyor. Ve son olarak Kuzey Güney'deki Güney karakteri yani Buğra Gülsoy yerine ise aslında Tolga ile çalışmak istenildiği söyleniyor. Ancak Kıvanç Tatlıtuğ bu oyuncu ile çalışmak istemediği için Kuzey Güney'deki Güney karakterine Buğra Gülsoy canlandırıyor. Peki sizlerin bu şekilde bildiği başka nasıl değişimler var? Fikirlerinizi yorumlar kısmına paylaşmayı ve hesabımı takip etmeyi unutmayın